Merhabalar. Self-sign sertifikası nasıl üretilir ve nasıl eklenir? Yani bir H T T P sitesi H T T P S olarak nasıl açılır? Bunu göstereceğim. Ee, Yasin hocamızın verdiği ikinci görev bu. Öncelikle e, virtual makinemize girmemiz lazım, sanal makinemize. Ama bundan öncesinde de sanal makinemizin e, dört yüz kırk üçüncü ve sekseninci portlarını açmamız lazım. Network ayarlarına geldiğim zaman ben bunları az önce açtım. Ee, dört yüz kırk üçüncü portu ve sekseninci portu açık. Ee, ele olarak verilmiş burada. Şimdi konsol ekranına giriyorum. Konsol ekranında makineyi bağlamam gerekiyor ilk başta. Ee, S S H yazarak ve Nextcloud kullanıcımızın ismini yazıyorum. Ee, ondan sonrasında kullanıcımızın domain name'ini veriyorum. Enter'lıyorum. Şifremizi isteyecek şimdi. Nextcloud bir iki üç yazarak makinemize giriş yapıyoruz. Clear yazıyorum ve terminal ekranımı temizliyorum. Bizim Nextcloud'umuzu kurarken seçeneklerle e, kurulma aşamaları var Ubuntu'ya. E, biz Snap seçeneğini seçiyoruz. Bir paket yükleyicisi Snap. E, Snap yazarak Snap hakkında bilgi alabiliriz. Snap'te bir uygulama kurduğumuz zaman e, çalıştırılacak olan e, run dosyalarına erişmek için ilk başta root dizinime geliyorum. Snap e, klasörüne giriyorum. Buradan da bin klasörüme girdiğim zaman bilgisayarımda, yani uzaktaki bilgisayarıma kurulu olan, uzaktaki server'a kurulu olan komutlarımız geliyor. Burada biz Nextcloud Enable H T T P S dediğimiz zaman e, H T T P S'e yönlendirecek ve ve ikinci görevde istenilen self-sign sertifikası üretilecek aynı zamanda. İlk başta disable olarak geliyor ve sekseninci porta bağlanıyoruz. Ve H T T P e, şeklinde bağlanıyoruz. Protokol olarak H T T P'yi kullanıyoruz. H T T P S'e geçmek için de sudo nextcloud enable H T T P S diyoruz. İlla ki bu dizine girmeye gerek yok.
Parametre olarak da iki tane seçeneğimiz var. Bir Let's Encrypted, bir de Self-Signed Encrypted. Buradan Let's Encrypted'ı tercih ediyoruz. Burada bizde bizden şunu istiyor. Şu aşamaları gerçekleştirmemizi istiyor. Biz bu aşamaları gerçekleştirdik. Domain name'imiz var. Ve sekseninci ve dört yüz kırk dördüncü dört yüz kırk üçüncü portumuz açık. Ee, yes diyorum buna. Burada bizde bir e-mail istiyor. Kendi e-mailimi veriyorum buraya. Enter'lıyorum. Domain name'imizi istiyor. Domain name'imizi istiyor. Overview seçeneğine gelip D N S name'imiz burada. Kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Enter'lıyorum. Bizim için sertifika oluşturuyor. Ondan sonra da server'ımızı yeni baştan başlatıyor. Şu anda ben H T T P S ile bağlanıyorum zaten. Ondan dolayı bir hata verdi. H T T P S'e bağlanmak istediğimiz zaman bu şekilde yapıyoruz. Anlatacağım bu kadar.